Evet, bir tahta at düşünün ve içine gizlenmiş askerler. Bir şehri yok edecek kadar büyük bir fikir. Ama asıl soru şu, bu gerçek mi yoksa efsane mi? Milattan önce bin iki yüzde Yunanlılar Troya'yı on yıl boyunca kuşatıyor ve kazanamıyorlar. O zaman zekice bir şey yapıyorlar. Dev bir tahta at inşa ediyorlar. Truvalılar zafer hediyesi diye düşünüyor. Cidden kim koca bir atı bir şehrin içine alır ki? Ama aldılar. Gece boyunca sürpriz. Askerler atın içinden çıkıyor ve kapılar açılıyor. Troya düşüyor. Gerçek mi yoksa destan mı? Homeros'un yazdığı bir hikaye mi yoksa gerçekten yaşanmış bir strateji mi? Kimse kesin bilmiyor. Ama bildiğimiz tek şey var. O da gerçek olsun ya da olmasın, Troya atı bir fikrin ne kadar güçlü olabileceğini gösteriyor. Sen de fikirlerin gücüne inan, her gün çalış, yenileri üzerinde çalış, güçlendir ve fark yaratacak ve herkes tarafından hikaye, hatırlanacak hikayeler yaz. Bugünlük de bu kadar. Beğenmeyi ve kaydolmayı unutma. Biliyorsun ben yapay zekanın yalancısıyım.